Yalarım.
Nasıl olabilir ya?
Yalarım, yalarım, yalarım.
Al beş lira.
Yalarım, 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 yalarım.
beş yüz mü? Herhalde oğlum, biz senin gibi gıç büyütmüyoruz. Sen de o zeka nerede arar oğlum, nasıl yaptın onu? Okumayı ilk öğrendiğinde ananlar da sana böyle demişti. Bir şey yok ki. Gri yapmış bir de adamı. Oğlum bu sana benziyor. Oğlum güzel olmuş ha. Tezgah oğlum bu. Bu kağıtla geldi oğlum, koşuyor. Bu ne lan? Çiçeğimi yemeyin. Oğlum D S botları kim? Lan! Lan topu Orhan yüz. Şey... Al lan! Oğlum body deck. Sen keldin. Öldün. Adam artık çok korkuyor. on beş bin like. Bak. yirmi beş bin olur.
Hala orada mısın?
Evet.
Hala oradayım.
Benim. Bu oyuna ananı ekleyeceğim Orhan.